Emine Akman. Emine Akman. B9. B18.
Borçlanarak daire almak istiyor. Bunu ben bile isterim. Yani ben de hak sahibi olsam. Ama unutmayalım. Herkese ben söyledim. İlk günden beri herkes biliyor. Herkes hak ettiği daireyi öncelikli olarak alacak. Kalırsa yanımıza gelecekler, borçlanarak istedikleri daireyi alabilirler. Ama önce hak edilenler alınacak. Bir binada 12 daire var. 13. kişi borçlanarak alıyorsa o kişiyi oradan çıkarıyoruz. Önce hak edenler alacak. Herkesi borçlandırarak daire sahibi yapmaya kalksak herkes borçlanır. Kimse 2+1 istemez. Biraz da sizin anlayışınıza sığınıyoruz. O yüzden gelin, borçla dairelerimiz varsa A tipi olur bu, M3 olur, önemli değil. Buyurun gelin alın. Ama öncelik hak edenlerin, daha sonra borçlananların.
B9. B1. Nurettin Gayret B1. Tabii. B12.